Ага. Üç sene önce Maripul'da çok güzel bir evimiz vardı. Bir işim vardı, arkadaşlarım vardı, çok mutlu yaşıyorduk. Savaşın bu kadar uzun sürmesini hiçbirimiz beklemiyorduk. Bu yüzden hayatımı hep erteledim. Savaş bitince hayata yeniden başlayacağımı düşündüm ama artık hayatın devam ettiğini anladım. Yeniden gülmeyi öğrendim. Artık Türkiye'de bir hayat kurmak istiyorum. Oğlum burada okula gidiyor. Burada mutluyum. Arkadaşlarım var. Türk mutfağını öğrendim. Türkiye'yi sevdim. Burada güzel bir iş bulup oğluma güzel bir hayat vermek istiyorum. Barışın sağlanması için her gün dua ediyoruz. Ama Rusya işlediği suçlar için ceza almadan barışı kabul etmiyoruz. Eğer bir ceza almazsa, barış sağlansa bile yarın Rusya tekrar savaş başlatabilir. Bugüne kadar topraklarımızı korumak için çok fazla insan hayatını kaybetti. Bu yüzden topraklarımızdan vererek barışın sağlanmasını kabul edemeyiz.